Evet arkadaşlar, bugün hard disk'imizi açıyoruz. Böyle bir cihaz. Hafıza kartı gibi bir şey. Ama çok büyük.
ستة تيرا.
altı tera. Başlıyorum.
وري لحظة، قلب الكرتون قبل ما تفتح.
Bir şey unuttuk. Evet. MediaMarkt. MediaMarkt çok kaliteli bir marka. Doğru, oradan alırsın, oradan alırsın. Ama buradan daha rahat olursun. Çünkü daha kolaylıkla. Yani alıyorsun, iade etmek istiyorsun. Tut. Al. Buyurun, bakın mesela. Bas. Tamamdır. Şimdi bakalım bunun nereden açıyoruz? Burada. Aha, yandan açmıyor. Ya. Daha güvenli bir şekilde geliyor.
قرحة قرحة.
Yani buraya çarptım. Bir şey yaramadı. Neyse. Ve burada gördüğünüz gibi. Hoppa.
ايش مكتوب؟
Evet. Kolay iade adımları. bir, iki, üç falan. Neyse, bunu geçiyorum. Çünkü çok fazla yazılar var ve burada ne yazıyormuş burada? MediaMarkt. Mesela şu.
فاتورة.
Fatura. Ve bu hard disk'imiz. Hoppa. Burada böyle bilgisayarı takıyorsunuz. Hafıza kartı. Ve buraya göstereyim. Neyse. Okumak için şöyle.
سيجا ماركت، سيجا ماركة، سيجت مكتوب اسمه، ايش اسم الماركة؟
Seagate, evet, Sagate. Neyse. Buradan böyle bakabilirsiniz.
وين مكتوب التيرا حقه؟
Tera bak. Ve burada bilgileri yazıyor.
Neyse bakayım kaç lira. altı lira diyebiliriz ve doğru. Evet. Açmaya başlıyorum. Bu normal açılıyor. Çok güvenli bir şekilde geliyor. Çünkü hard diskler sarsıldığında, çok büyük hasar aldığında çok büyük kayıp yaşıyorsunuz. Çünkü hard disk kuvvetli bir şey değil ama çok işe yarar bir şey. Böyle çıkartayım. Yavaş yavaş. Ve bakın sarsılmaması için böyle koymuşlar ve aynı şey. Evet, burada içeride bir cihazı buraya yana koyuyorum.
ثبتها
Çok dikkatli olarak. Hatta bunu buraya, bunu buraya koyayım çünkü çok önemli.
قلب الوسط.
Evet, ve bunu ikinci şeye geçiyoruz. Bakalım içeride bir şey kaldı mı? Kullanım kılavuzu. Ve garanti belgesi. Ha, burada o. Şurada garanti belgesi. Neyse. Bunu buraya koyalım. Evet. Ve yavaş yavaş açacağım bunu. Ne oldu? Gerek yokmuş yavaş yavaş açmaya. Evet. Şimdi bismillah. Kablosu. Buradaki kablosu. İlk başta herhalde şarj aleti geldi. Peki ben ben bu böyle hard disklerle çok işim olmaz ama işte aldık geldi. Neyse. Herhalde bunları burada takıyorsunuz. Belli oluyor. Bunlardan fazla var. Belli bu. Bak kaç tane var. Ha, bunlar şey. Hani İstanbul'da iki uçlu kullanılıyor. Nerede iki uçlu? İki uçlu nerede? Heh, iki uçlu kullanılıyor. Tabii Türkiye'de. Bunu cihaza bağlıyorsunuz ve tak istiyorsanız takıyorsun şunu. Sonra tak. Bunu kullanıyorsunuz. Ya da tak direkt. Yani bunun gibi işler işte. Başka ülkelerde bunlar filan kullanılıyor ya. Neyse bunlar bizim işimize yarayacak. Öncelikle bu. Bunu yana koyuyorum. Çünkü ihtiyacımız olacak. Ve bu.
Bunu da yana koyalım. Şunlar.
افتحها ما ممكن تفتح.
He, bu da var. Neyse. Şöyle close. Neyse ne artık. Bu ne? Pin. E şu da pin. Şu bana. Şu. Neyse şununla başlıyorum.
هذا ال cable ال يو إس بي. قولوا الكيبل ما هلوش كيبل ال
Aa, U S B kablosu yok. U S B kablosu yok. Buradaki U S B kart kap şey yok. Nerede o? U S B kablosu yok. Bu da U S B olması gerekiyor bak. Üzüldüm. Neyse. Bunu yukarıya doğru diyor.
يلا خلاص هذا عندك الشاحن سيبه. شوف لي ال hard ده.
Neyse. Bunu da geçiyoruz. Bunu bilgisayara bağlıyoruz çünkü Hard X için. Şimdi sağdan açtım. Sol taraf. Mükemmel bir Hard X. Dıdıdın, dıdıdın, dıdıdıdıdıdın. Evet, gördüğünüz gibi.
سالم ما في شيء مشاكل.
Yani burada iyi olarak gözüküyor. Yani hiçbir şey yok burada. Evet. Mükemmel bir Hard X'imiz.
ناقص الكيبل بس.
Sadece beni üzen çok üzdü. U S B kablosu nerede? Evet, neyse. Bas. Bunları yerine koyuyorum geri. Ah, şunu yerine koyalım.